Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil kerim. Kıymetli kardeşlerimiz, hepinizin evvela mübarek Ramazan ayı hayırlara vesile olsun. Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu amelleri yapmayı, Allah Celle Celaluhu'nun istediği gibi bir Ramazan ayı geçirmeyi hepimize Allah Celle Celaluhu nasip eylesin. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, e, gündemde bayağı bir yer alan bir mesele hakkında bir konuşma yapmamız lazım. Çünkü bunlarla alakalı kardeşlerden sürekli sualler geliyor. E, biz de bu suallerden yola çıkarak bunlara cevap vereceğiz. Malumunuz üzere bu hafta görüntüler bu hafta başında ortaya çıktı. En fazla bir iki haftalık görüntü. Mesele görüntünün zamanı değil. E, tebliğci hocalar, parantez içinde birilerinin gerici dediği hocalar tebliğ yapıyorlar. Tabii ki de yapmaları gereken vazife nedir? Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah ayetince tebliğ yapıyorlar. Allah Celle Celaluhu bu vazifeyi hakkıyla yapan kullarından eylesin. Rabbim Celle Celaluhu sadece işi emri bil maruf olan hocalardan eylesin. Emri bil maruf hocası diye piyasada gezen ama başka insanların hayatına karışmayı böyle kendine addeden şahıslardan eylemesin. Amin. Mesele bu değil. Şimdi gelelim mevzuya. Bu hoca efendiler ne yaptı? Orada içki içenlere tebliğ yaptı. Onlar ne yaptı hemen? Yaptıkları ilk iş kameralarını çıkartıp kayda almak. Onların maksadı şuydu. Kameraları çıkartın, kayda alalım, bunları rezil edelim. Bunların maksadı buydu. <coughs> Peki ne oldu? Ne diyor? İşte biz diyor doktora gideriz diyor. Biz kendi şikayetimizi doktora söyleriz. Doktor bize tedavi söyler diyor. Siz diyor biz sizden bir şey talep etmedik ki siz diyor bize geliyorsunuz. Haklı mı burada kendince? Kendince haklı. Ama sen orada bir haram iş yapıyorsun. O da senin haram iş yaptığını sana söylüyor. Hoca işini yapıyor. Vazifesini yapıyor. He, kötü bir şey konuşmuş mu? Hayır. Kaba bir dil mi? Hayır. Gayet güzel, normal bir şekilde konuşuyor. Sağdan soldan arkadan video çekenler, bağıranlar, gidin buradan defolun diyenler olmuş. Ve maalesef bu haber sol gündemin, yani İslam düşmanlarının malzemesi oldu. Gerici hocalar, gerici bilmem neciler, hep gerici. Başta gerici var. Tabii. Hep gericiler. Bahsedilen şey hep gerici hocalar, gerici bilmem ne cemaati, gerici o cemaati. Neyse ne, mesele gerici hoca şey meselesi. Bunlara göre işte gericiler. Bunlar hep ilerici ya, neyse. Arkadaşlar şimdi bu konuyla alakalı çok gündem olduğu için hemen sol kişiler, yani sol kişilerden maksat şudur. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da soldakilerin nereye gideceğini söylüyor. Biz söylemeyelim. Onlar zaten biliyor. Şimdi bununla alakalı bugün bir şey gördüm.
Asıl meseleye geliyorum. Asıl mesele burada. Hocaların yaptığı doğru. Çok da uzatmadılar. Allah razı olsun. He, o kişilerin yaptığı zaten karşılığını eğer tövbe etmezlerse görürler. Mahşerde, kabirde, ölürken, sıratta, her yerde görecekler. Bu ayrı mesele. Şimdi bugün gördüğüm bir haberde D V Türkçe, D W Türkçe haber sitesi. Tebliğci denen kişilerin davranışı Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının yüz on beşinci maddesinde düzenlenmiş yaşam tarzına müdahale suçu oluşturabilir diyor. Arkadaşlar yol yapıyorlar. Hocaları emir bil maruftan geriye atmak istiyorlar. Bunu yapan adama sen suçlusun, senin yerin hapis demeye çalışıyorlar. Bak. Ondan sonra halkın sükununu bozmak gibi bir suç oluşturmaktadır. Yani hocalar suç işlemiş. Bak bak maddelere bak. Sözde işte bu maddelere dayanarak hocaları ne yapacaklar? Akılları sıra cezaevine yollamaya çalışıyorlar. Bir de emri bil maruf vazifesi yapan kişileri durdurmaya çalışıyorlar. Masada oturan gençler taciz, tebliğciler selamlaşma diyor. Hukukçular oluşabilecek suçlara dikkat çekti. Bak Allah aşkına arkadaşlar, mevzunun vahametini görüyor musunuz? Meseleyi nereye çektiler? Mesele nereye çekildi arkadaşlar? Mesele şuraya çekildi. Siz insanlara saldırıyorsunuz. Siz insanları rahatsız ediyorsunuz. Anayasamızın bilmem işte İsviçre'nin anayasası olursa böyle olur. Fransa'nın yasası olursa böyle olur. Neyse ne. Beni alakadar etmiyor. Siz oradaki halkı rahatsız ediyorsunuz. Yaptığınız bir suçtur demeye getiriyorlar. Ve işin özeti tebliğci hocalara karşı bir cephe alındı. Sol cenahtan bununla alakalı bir aşırı şekilde bir çalışma başlatıldı. Sokakta insanlara emri bil maruf yapan, tebliğ yapan hocaları durdurmak için yaptıkları çalışma şu anda işi hukuka, mahkemeye, adliyeye sevk etmeye başladılar arkadaşlar. Meselenin vehametini görüyor musunuz? İnsanlara Allah Celle Celaluhu'yu anlatan suçlu oldu. İnsanlara emri bil maruf yapan suçlu oldu. İnsanlara kuntum hayra ummetin uhricet linnas ayetiyle amel edin kardeşim. Bakın biz de amel etmeye çalışıyoruz diyenler ne diyor? Siz hadi bakayım yürü cezaevine, suçlusun sen. E sen orada aleni şekilde Kur'an'da yazan ayeti, içki içmek haramdır Kur'an'da ayet. Sen orada ayeti çiğniyorsun, ayeti tanımıyorsun. Orada ayet benim gözümde hükümsüzdür diyen, elinde içkisi olan problem yok. Ayette insanlara iyiliği emredin diyen suçlu.
Bir tarafta şeytanın dediği var, bir tarafta Allah Celle Celaluhu'nun dediği var. Bizim kanunlara göre, yani burada yazanı konuşuyorum, ben bilmiyorum. Burada okudum neyse o. Burada yazan işte bizim sözlük kanunlara göre şeytanın dediği bizim ülkemizde geçerli. Allah Celle Celaluhu'nun dediği şey mesele, yani ayet olarak konuşuyoruz, bu ülkede geçerli değilmiş. Mevzuyu buraya getiriyorlar arkadaşlar. Allah için konuşuyor. Allah için ikaz ediyoruz. Emri bil maruf haktır. Emri bil maruf yapan adamları savunacağız. Emri bil maruf yapan hocaları savunacağız. Onlara destek olacağız. Onların arkasında duracağız. Ama emri bil maruf yapan adam da hakkıyla yapacak. Bu hocaları kastetmiyorum. Genel konuşuyorum. Üstüne alınan alınsın. İşin emri bil marufsa sağa sola salça olmayacaksın. Bu işi yapıyorsan, sokak sokak kapı kapı geziyorsan işin o olsun. Sağa sola sataşmayacaksın. Hoca efendi. Ünlem işareti koyuyorum. İsteyen üstüne alınsın. Emri bil marufçuysan ha bidatçıları reddi yaparsın. Bidatçılar hakkında konuşursun. Memleketi ifsada sürükleyenleri konuşursun. Sanatçıymış, türkücüymüş, şarkıcıymış. Hazreti Adem'e, Hazreti Meryem'e, Hazreti Havva'ya kim olursa laf edenleri konuşursun. Bu bir emri bil maruftur. Ama onun haricinde sen emri bil marufçuysan işine bakacaksın. Sokaklarda insanları Allah Celle Celaluhu'ya çağırıyorsan işine bakacaksın. Allah için konuşuyor. Allah için ölüyoruz kardeşler. Hocalara sahip çıkın. Bakın hocalar hakkında hemen akılları sıra bir işlem başlatmaya çalışıyorlar. İşlem operasyon yapmaya çalışıyorlar. Biz uyurken, biz ayakta uyurken Müslümanlar kendimize girelim. Bak Ramazan ayındayız. Mübarek aydayız. Allah Celle Celaluhu kullarını affetmek için bahane ararken, yani anlayacağımız tabirle arkadaşlar, hani diyoruz ya sudan sebeplerle, işte bu. Bir Subhanallah diyen, bir Estağfirullah diyen Ramazan ayında affoluyor. İşte bu da emri bil maruftur. İnsanlara bunları anlatacağız. İnsanlara bunları anlatanları savunacağız. Twitter'da kafirler kol geziyor. Müslümanlar cılız. He? Biz kullanamıyoruz sosyal mecrayı. Beceremiyoruz. Paylaş tuşuna basamıyoruz. Arkadaşlar problem burada. Bak bütün sol cenahlar hocaları ifşa ediyor akılları sıra. Gericiler, bilmem yobazlar, bilmem neciler, dinciler, İslamcılar. Lafa bak, İslamcı. İslamcı ne demek ya? O hoca efendi orada ayet gereği konuşuyor. Ama işte problem şudur arkadaşlar. Müslümanlar bugün zayıf. Müslümanlar zayıf oldukça kafirler daha da güçlü oluyor. Evet. Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini ayaklar altına alanlar bugün Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini anlatanları akılları sıra kötülüyor. İnsanların gözünde küçük düşürmeye çalışıyor. Kıymetli kardeşlerim, güzel kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, Allah Celle Celaluhu'nun rızası için uyarıyoruz. Ramazan'ındayız.
Amellere sarılalım. Oruçlarımızı tutalım. Oruç tutarken sağa sola sallamayalım. Oruç tutarken küfür etmeyelim, gıybet etmeyelim, dedikodu etmeyelim. İnsanları üzmemeye çalışalım. İnsanları kırmamaya çalışalım. Elimizden geldikçe bunlara riayet edelim. Çünkü sadece oruç mideye tutturulmaz arkadaşlar. Dile, göze, kulağa her yere tutturulur. Biz de bu şuurla inşallah Ramazan ayını idame edeceğiz. Teravih namazlarını kılıyoruz. Teravih namazını kılıyorsun arkadaşım. Allah için konuşuyorum. Orucu tutup beş vakit namaz kılmaz, teravih kılmaz. Bir ay oruç tutuyor. Ne işe yaradı? Bakiyeden düştü. Sevap yok. Allah için konuşuyor. Allah için ikaz ediyoruz. Sizleri Allah Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Yeniden sohbeti açan arkadaşlar baştan dinlesin. Mevzuyu anlayın. Biz savunmazsak, biz ehli sünneti savunmazsak bak insanlar ehli sünneti ne hale getiriyor. Sizleri Allah için seviyor. Allah için uyarıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.